Pırlanta.
Bulmuş oldunuz mu yolda?
Evet, yedi nokta sekiz kırat taş.
Kaç tane var içinde taş?
elli üç.
Ne kadar bunun değeri?
Değerinin üç bin dolar olduğunu söylediler taşın tanesi.
Toplam değeri ne kadar şey?
Yani toplam değeri iki milyona yakın. Gecede otopark yakınında bir pastane. Pastaneye de kartımı bıraktım ama bir hafta sonra çıktı sahibi.
Merhaba, e, ben sizi gazeteciyim. İhlas Haber Ajansı'ndan arıyorum. E, Rıfat abimiz var.
Evet.
Sizin kolyenizi bulmuş. Şimdi onunla röportaj yaptık da teslim etmiş size.
Evet.
Bir de sizin görüşlerinizi alalım dedik. Kolyenizi kaybetmiş. Doğru mudur?
Doğrudur.
E, teslim etti herhalde Rıfat abi, değil mi size?
Evet.
E, nasıl, herhangi bir hediye falan ödül verdiniz mi Rıfat Bey'e?
Yo. Niye vereceğiz ki?
Vermediniz. Ya bir jest amaçlı verdiniz mi acaba diye merak ettik. Bir soralım dedik.
Abi bunu isterseniz konuşmayalım.
Evet.
Haberler konuşsun. Konuyu kapatalım abi. Tamam.
Tamam, yani konuşmak istemiyorsunuz öyle mi?
Evet abi.
Gurur duyuyoruz.
Ha, şey, bir
Arkadaşımız galericinin onuru.
Doğrusunu yaptı ama
Yani emaneti yerine teslim etmiş. Ama arkadaş bilmiyorum yani nasıl tepki aldı.
yaptığını doğru olduğuna inanıyoruz ama
Rıfat abimiz doğru olanı yapmıştır.
Evet.
En iyisini en güzel şekilde e, teslimatını da yapmıştır. Karşı tarafın terbiyesizliğidir. Güzel yani bir ödül vermesi gerekirdi.
karşı tarafın jestini bekliyoruz yani.
Düşüncelerim yani. Jestini beklerdik.
Beklemiyorum ben öyle bir şey.
Yani.
Bu kolyenin sahibini bulmak için beş yüz lira para harcadım.
Cebinizden.
Cebimden.
Ne yaptınız? Sağa sola mı gitti?
Sağa sola git, oraya git, hani, e, baklavacıya git, yemek ye, sahibini ara, kartını bırak. Hani bir hafta aradım, benzin masrafıyla beş yüz lira para harcadım. Pırlanta.
Nasıl efendim? Nasıl anladın? Ne oldu? Nasıl oldu? Nasıl buldun? Onu da
Bu parlıyordu yolun kenarında. Bir pastanenin, caddede pastanenin yanında.
Yok, caddede yani. Evet.
Otopark var sol tarafında.
Aha.
Öznur e, baklavaları mı neydi bu Özlüce orada.
Hı hı.
Ben buldum, kartımı bıraktım oraya. Sahibi dedim böyle böyle bir şey düşüren varsa beni arasın. Ama bir hafta sonra aradılar beni.
Siz bunun gerçek olduğunu anladınız mı? Nasıl anladınız?
Şimdi ben anlamadım, bir pırlantacı arkadaşa gösterdim. Onların taş değeri üç bin dolar olduğunu söylediler.
Senin bir pırlantacı arkadaşınız vardı.
Tabii.
Kolyeyi ona gösterdi orada bulduktan sonra.
Evet. elli üç tane de taş vardı üzerinde.
Hı hı.
E, zincir vardı altın on sekiz ayar.
Hı? Ne, sonra arkadaşınız ne dedi size? Gerçek mi dedi?
Gerçek dedi. Biz de sahibini araştırdık. Kapalı çarşıda birkaç yere kartımı bıraktım. Sahibi bulundu. Ama esas kartı bıraktığım düşürülen yerden cevap gelmeyince ben tereddütte kaldım. Onları biraz oyaladım gerekçesiyle.
Evet. Yani o gerçek sahibi o değildir diye.
Tabii acaba dedim oralardan bir oyun mu oynuyorlar, mal değerli ya.
Hı hı.
E, ondan sonra sahibini buldum. Nerede düşürdün diye. O zaman teyit edince anlaşıldı ki bu Göksel İpek'in olduğu anlaşıldı. Birkaç soru sordum. Tamam abi dedi.
Evet.
Teşekkür ederim. Ondan sonra gitti.
Tamam.
Yaramaz.
Sonra teslim ettikten sonra sahibi size bir şey söyledi mi? Hediye verdi mi?
Yarın dükkanına uğrayacağım dedi. Gitti. Gidiş o gidiş.
Bir daha gelmedi mi?
Bir daha gelmedi.
Peki herhangi bir hediye falan bir şey verdi mi?
Yok.
Vermedi mi hiçbir şey?
Yok.
Sadece aldı ve gitti mi?
Aldı ve gitti. Ailesinden geldi.
Üzüldünüz mü peki bu duruma?
Ya şimdi üzülmek ne demek yani?
Evet.
<laughs> Bir insan teşekkür etmesini bilemedi bana göre. Yok bunu bana vermek zorundaydın. Sahibi işte hep sertifikalıydı bilmem ne satamazdım bilmem. Öyle konuşunca benim biraz canım sıkıldı.
Yani size satma muamelesi, satacakmışsın muamelesi mi yaptı?
Evet, niye gösteriyorsun pırlantacılara falan dedi falan. Niye ben dedim malın değerini öğrenmek için gösterdim arkadaşa. Kartımı da bıraktım.
Gerçek mi değil mi? Değil.
Tabii oyuncak mı değil mi öğrenmek için dedim.
Evet.